Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda domates konservesi tarifi hazırlayacağım. Yaklaşık otuz sekiz kilo domates aldım. Bir kasa sivri domates, bir kasa yuvarlak domates. İyiden iyiye fiyatlar artmadan uygun fiyata bulmuştum. Piyasaya göre uygun. beş T L'ye sivri domatesi aldım. altı T L'ye yuvarlak domatesi aldım. Hemen getirdim eve, güzelce yıkadım, soydum ve domates konservemi hazırladım. Ben neden soyarak hazırlıyorum? Su içerisinde bekletip kolayca soymuyorum. Ben kaynar suda bekleyen domatesin tadını sevmiyorum. Neden derseniz biraz mayhoş oluyor. Bu şekilde hazırladığınız zaman hem kabuğunu salça yapabilirsiniz hem de tamamen yaz lezzetinde bir domates yersiniz. Normal bir melemen hazırlamadığım için sadece ben domates konservesi gibi yaptığım için sade bir şekilde çok amaçlı kullanıyorum hazırlamış olduğum domatesi. Dilersem yemeklerin içerisine atıyorum, dilersem melemen yapıyorum. Lahmacun pide yaptığım zaman içerisinde kullanıyorum. Sadece domatesle hazırlıyorum. İçerisine yağ ya da biber atmadan kavanozlara dolduruyorum. otuz sekiz kilo domatesi soydum, hazırladım. Büyük büyük doğrayacağım. Çok fazla ezilmesini istemiyorum zaten sulanacağı için. Büyük parçalar halinde domatesi doğruyorum. Büyük bir tencere içinde yapacağım. Bayağı büyüktü tencere. İki kasa domatesi aldı. Doğramaya devam ediyorum. Sert olan kısımlarını alıyorum. Şimdiki yaz domatesi de olsa eski domateslerin ne tadı var ne de görüntüsü var. İçleri hep beyaz beyaz. Kış domatesinden aslında hiç farkı yok. Kışın pahalı oluyor. Bu yüzden bol miktarda yazdan benim gibi düşünenler bol bol konserve hazırlayıp kışın pahalı bir şekilde yemiyorlar. Birçok sebzeyi dondurucuya atıyorum. Bu şekilde de domates konservesini yapıp dilersem çıkartıyorum. Hemen bir melemen yapıyorum. Dilersem yemeklere katıyorum. Dilersem bir et sote, tavuk sote. Her türlü kullanıyorum. Çoğunuz da benim gibisiniz biliyorum. Son domatesleri de doğrayıp sonra ocağa alacağım.
Bugün günümün yarısı domates soymak ve domates konservesi yapmakla geçti. Sizlere de fikir olsun diye çoğu evde eminim ki benim gibi pişiriyor. Daha önce hiç denemediyseniz ama yapmayı da düşünüyorsanız işte bu tarifle uygulayabilirsiniz. Daha az miktarda, ben bayağı bir çok yaptım kış boyu yetsin diye. Toplamda bir su bardağı kaya tuzu kullanacağım. Yarısını atıyorum. Ne olur ne olmaz tuzlu olmasın diye sonradan kontrol edip diğer yarısını da ekleyeceğim. Ocağa aldım. Kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla ezilmeden sonrasında kavanozlara dolduracağım. Benim yaptığım yöntem gayet pratik. Sadece kabuğunu soymak biraz zaman alıyor. Kolay bir şekilde ne yağı var ne de içerisine biber doğruyorsunuz. Konservelere dolduruyorsunuz. Yazın nasıl lezzetli bir domates yiyorsanız kışın da aynı lezzeti işte bu konservede buluyorsunuz. İstediğim kıvama ulaştı. Konserveleri dolduracağım. Geri kalan tuzu da ekledim. Biraz karıştırıp sonrasında ocağın altını kısık ateşte bıraktım soğumasın diye. Tencere bayağı bir büyüktü. Masanın üstüne sığmayacak şekilde kaynarda olduğu için ufak bir tencereye boşalttım. Her zaman huni almak istiyorum ama unutuyorum. Bugün de evde yoktu. Gidip de almaya da üşendim. Evde şaşal vardı beş kiloluk. Hemen ağzını kestim. Huni olarak kullandım. Artık bu saatten sonra ihtiyacım da kalmadı. Pahalı bir şey değil ama insan bazen unutuyor almayı. Sizler de benim gibi evinizde huni yoksa bu şekilde bir şaşalın üzerini kesip huni olarak kullanabilirsiniz. Kavanozları öncesinde sterilize ettim. Bulaşık makinesine hepsini attım. Güzelce kaynar suda yıkandı. Kapakları da ayrı şekilde kaynattım. İyice ağzına kadar doldurdum kavanozları. Sonra bıçakla havasını aldım bastırarak. Daha iyi yerleşiyor bıçakla içe doğru ittiğiniz zaman içerisinde kabarcıklar oluşmuyor ve kavanozlarınız eğer ki iyi kapatılırsa hiçbir şekilde Bozulma melemeninizde ya da domates konservenizde olmaz. Önemli olan içerisindeki kabarcıkların olmaması, kapağının düzgün kapatılması. Hava almayan konserve hiçbir şekilde bozulmaz. Kavanozları doldurmaya devam ediyorum. Ağzına kadar dolduruyorum. Boşluk bırakmayacağım. Gördüğünüz gibi tamamen dolduruyorum. Bıçakla böyle içerisindeki kabarcıkları alıp domatesleri daha aşağı doğru itiyorum. Bu şekilde yerleşiyor, sıkılaşıyor içerisindeki domates. Kenar kısımlarına dökülen bölümlerini, ağzını siliyorum kavanozların. Açılma ya da kavanozlarda atma olmasın diye kavanoz kapaklarını böyle çevirerek kilitliyorum. Sonrasında iyice bastırarak kapattım. Üzerine bir çarşaf serdim. İyice bekledi sıcaklığıyla. Sonrasında gördüğünüz gibi kavanozlar on yedi tane büyük, on tane küçük kavanoz çıktı. otuz sekiz kilo domatesten. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım sizlere de bir fikir olur, daha önce hiç denemediyseniz. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Pratik, lezzetli, başka tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.